Herkese yeniden merhaba. Bayağı bir süredir bir video gelmiyor biliyorum. Ama yapacak bir şey yok. Araya hem Kurban Bayramı girdi, hem de bir yurt dışı seyahatim var. 10 günlük. Bayağı bir ülke gezeceğim. Diyorsunuz ki Tesla ile mi geziyorsun? Hayır. Benim bir diğer aracım vardı. Şurada. Passat. Bununla ilgili bir video yapacağım çünkü bunu da herkes merak ediyor. Çünkü bayağı gırtlak dolu bir araç. Onunla ilgili bir video yapacağım. Tesla ile niye gidemiyorum? Çünkü gideceğim yer önce Selanik. Şu an İpsala sınır kapısındayım. Arkamda gördüğünüz gibi duty free var. Fiyatlar aşırı pahalı. <laughs> Yani duty free vergisi diyoruz ama bir baklava 10 euro olmaz. Yarım kilo. O yüzden Selanik'te yol üzerinde herhangi bir şarj istasyonu olmadığı için maalesef Tesla ile gidemiyorum. Tesla ile gidemediğim için bayağı bir üzgünüm çünkü bayağı bir benzin parası vereceğiz. Ama yapacak bir şey yok. Bakalım. Birazdan şimdi Yunanistan sınırına geçeceğiz. Oradan Selanik. Selanik'te gittiğim yerleri göstereceğim. Ardından bayağı bir ülkeye gideceğim. Bunların içerisinde Makedonya, Sırbistan, Macaristan, Çek Cumhuriyeti, Avusturya, Bulgaristan gibi yerler var. Belki Romanya'ya da geçeceğim. Gittiğim yerden kısa kısa size görüntüler alacağım. Birkaç video olabilir. Kanala abone olun, çan tuşunu açın. Kendinize iyi bakın. Devam edelim. Tabii Türk sınırından hızlı geçtik. Sağ olsun buradaki memurlar bayağı bir işlerini hızlı yapıyorlardı.
Yapıyorlar.
Ama şimdi Yunan sınırına geldik.
Yıkanıyor da göster.
Şimdi bekliyoruz. Evet. Yani tırlar geçiyor, araçlar bekliyor. Yani bizim Türk sınırından geçmemiz bir 5 dakika falan sürdü. Biraz duty free'ye baktık ama burada sınırda bekliyoruz. Şimdi gideceğimiz yere 339 kilometre var. 3,5 saat gösteriyor. Saat 6'ya geliyor. Herhalde saat 10 gibi falan orada olacağız diye tahmin ediyorum. Neredeyse Selanik'e gelmek üzereyiz. Yaklaşık 120 kilometre kaldı otele. Yani özellikle yolun Yunanistan tarafından sonrası bayağı sıkıntılı. Çünkü hiçbir şekilde yolda duraklayacak bir alan yok. Sadece birkaç tane park noktası var. Onlar da 50-60 kilometrede bir doğru düzgün bir ihtiyaç molası girebileceğiniz bir yer yok. Benzin istasyonu yok. Lavabo yok. Hani bunların hepsi sıkıntılı. Her seferinde otoyoldan çıkıp bir yerlere girip orada benzin istasyonu aramanız gerekiyor. Yani burası böyle biraz biraz sıkıntılı. Şöyle biraz da yolu göstereyim. Şöyle az kaldı. Yani hiçbir yerleşim yeri yok. Sadece doğa, yeşillik, deniz.
Böyle Selanik içinden devam edeceğiz. Selanik'e geldik. Yani umduğumdan hızlı geldik. 2.30 gibi İstanbul'dan çıktık. Saat 9.30, 9.45 gibi Selanik'teydik. Sınır kapısını aşırı rahat geçtik. Yani 10 dakikada falan geçtik sınır kapısını. Özellikle geceleyin çıkmak, sınır kapısından böyle gece geçmek çok kolay oldu. Çünkü neredeyse hiç yoğunluk yoktu. Bir iki araç vardı. Çok çabuk geçtik. Şimdi Selanik'te sahil tarafına geldim. Yani müthiş bir deniz. Arkamda boydan boya müthiş bir deniz. Hemen burada Beyaz Kale. Hemen az ileride arkada Atatürk'ün evi var. İşte burada bir müze gibi yerler var. Şurada bizdeki Boğaz turunun aynısı gibi bir tur. Boğaz turu. Ama tabii burada daha böyle değişik bir gemi. Önünde böyle Sparta askerleri falan var. Yani sahil gerçekten müthiş. Ve burada şaşırdığım bir şey var. Her yerde scooter var. Her yerde. Yani 1 kilometredir yürüyorum. 1000 tane falan gördüm. Her yerde. Bakın orada da var. Bir 10 tane de orada var. Bir 10 tane falan az ileride var. Yani her yer scooter. Biraz etrafı gezdirmek istiyorum. Şimdi 10.45'te kalkıyormuş. <laughs> Gerçekten tam şey. Ha ben maketmiş onlar ya. <laughs> Ben onları gerçek sandım, maketmiş. Maketmiş. Ücretsiz ya şey hareket etmiyor bu arada. Yok, hareket ediyor. Giriş ücretsiz ama. Burada neler var? İşte içecekler var. Bir sürü içecekler var. İşte 6 Euro'dan başlıyor. İşte 6-7 Euro arasında birçok şey. Ice de 6 Euro. İşte yarım litre su 50 cent. Yani normal fiyatlar.
Ελάτε τώρα ξεκινάμε, we start now.
Yani şey gibi böyle. Yüzen kafe. Yani Selanik'te bakalım gezmeye devam.
Bak öyle Selanik'e geldim ne yiyeceğim falan yok.
Selanik simit.
Bak Selanik simidi.
Taze simit, Selanik simit, gevrek simit.
Tale simit. Kaç para simit?
50 cent.
Bak.
Eşekli kolay kardeş.
Müthiş, müthiş.
Al işte.
Teşekkürler.
Eşekli kolay kardeş.
Bir de böyle tabii şeyler var. Boğaz turları gibi. Ama yani işte bizdeki gibi köprü geçeyim falan yok. Turistlere eğlence. Simit iyi ama. Az önce biz 5 tanesini 1 euroya aldık.
Yerin altında o zaman.
Şu karşımda gördüğünüz benzin istasyonu. Yani şehrin o kadar komik yerlerinde var ki böyle yolun ortasında, bir binanın hemen altında böyle garip garip benzin istasyonları. Bir tane de sol tarafımda var. Fiyatlar tabi oldukça pahalı. Bakın bu da başka bir benzin istasyonu. Kimse yok. Böyle benzin istasyonu. Yani benzin litresi 1.6 euro. Dizelde değişiyor fiyatlar ama 1,5 euroya yakın. Şimdi Selanik'in sabahı bir bakacağız nerede kahvaltı yapılır. Ne yenir, ne yapılır. Ardından bir biliyorsunuz Selanik'e geldiğiniz zaman mutlaka görülmesi gereken bizim Türkler adına bir yer var. O da Atatürk'ün evi. Orayı mutlaka göreceğiz. Ardından Selanik'i gezmeyi, günübirlik gezmeyi bitireceğiz. Hadi gelin Atatürk'ün evini görmeye gidelim. Şimdi otelden biraz böyle yürümemiz gerekiyor. Ama öncesinde bir şeyler yemek lazım. Yani ilk defa Selanik'e gelecekseniz kahvaltılarda aç kalmanız mümkün değil. Şöyle göstereyim. Gördüğünüz gibi envai çeşit simit, açma, poğaça, çay, kahve hepsi mevcut. Hatta şurada öyle bir yer var ki bizden daha ucuza simit satıyor. 5 tane simit 1 euro. Şaka gibi. Yani bizde simit olmuş 1,5-2 lira. Burada 5 tanesi 1 euro. Tatlı yine envai çeşit tatlı. İçeride kurabiyeler, ekmekler.
Ya özellikle kahvaltı burada çok önemli ve çok ciddi derecede bir kahve tüketimi var. Yani kafeler sabahları full. İşte burada ıspanaklı börekler, peynirli börekler. İşte bazısının iki tanesi 1 euro, bazısının tanesi 1 euro. Burada yine börekler. Ve burada simit. Şimdi buradan iki tane simit alayım. Bir tane içecek bir şey alayım, karnımız doysun. Şöyle kafeler var her yerde. Yani bunlardan aşırı var. Ve sabahları bayağı yoğunlar. Lüks kafeler daha da yoğunlar. Böyle boydan boya gidiyor. Today. Yani her türlü kahve, içecek mevcut. Ben de şöyle bir simit aldım. Bunu göstereyim. Bu ne arkadaşım? Simit. Yuvarlağı da var, böyle düzü de var. Tadı tam bir Osmaniye simit. Yani bizimkine de benziyor. Ama daha çok böyle şekerli. Güzel kahvaltıda yani ben sandviç seven bir insan değilim. Bu böyle güzel. Dediğim gibi Selanik'te kahvaltıda aç kalma şansınız neredeyse sıfır. Burası da böyle merkez. Gayet geniş, her yer kafe, oturmalık falan. Şöyle burayı da göstereyim. Yani burada her türlü şeyi bulabilirsiniz. Yiyebilirsiniz. Hepsi mevcut. Şöyle gezerken yolumuzun üstünde bir de küçük Ayasofya vardı. Onu da göstermek istiyorum. Şöyle bahçesindeyiz. Böyle güzel bir kilise. Kapısı açık, içine girip bir artık dua mı edersiniz? Yoksa biraz fotoğraf mı çekersiniz? Size kalmış ama yol üzerinde güzel bahçesi olan bir yer. Şöyle giriş kapısı var. Ve şöyle biraz daha geniş gösterirsem. Güneş tam karşıda olduğu için yani güzel bir kilise. Selanik'te görülmesi gereken yerlerden biri. Böyle şehrin tam da göbeğinde böyle eski bir antik yerleşim yeri.
Yol üstünde denk geldik. İçeriye giriş yok ama eski orada bir tiyatro var. Yani aşağı yukarı bir stadyum büyüklüğünde bir alan. Ve işte geldik. Türk konsolosu ve Atatürk'ün evine giden yok. Hemen böyle bir ara sokakta. Türk konsolosluğunun bahçesi içerisinde. Şöyle uzaktan göstereyim. Şöyle şu yazıyı göstermek istiyorum. Etrafında bizim hediyelik eşyacımız. Türkiye'den bizim motorcu abilerimiz de gelmiş. Şöyle gelin bakalım girişi nereden? İçinden devam edelim. Şöyle güzel bir bahçesi var. Hemen dediğim gibi Türk konsolosluğu burada. Ve evin girişi burada. Hadi gelin bir evin içine girelim. Şurada evin hikayesi yazıyor. Şöyle alt katından başlayalım. Şimdi bugün artık burası bir müze gibi.
Bu yolculuk Küçük Armağan şunları yazmış. Sizler hepimiz geleceğimizin yıldızı ve ikbal ışığısınız.
Böyle bir sürü fotoğraf var içeride. Burada bir video oynatılıyor.
Memleketi asıl ışığa boğacak olan sizsiniz. Sizlerden çok şey bekliyorum.
Burada Atatürk'ün çocuklarla olan ilişkisi anlatılmış.
Onu mahallenin çocuklarından küçük Ülkü'yle oynarken gören arkadaşı Hasan Rıza Soyad şunları yazmıştı.
Burada yine.
Yanına girdiğim zaman Ülkü'yü yine büyük adamın kucağında bulmuştum. Şakalaşıyorlardı. Çocuk katla katla gülerek onun altın saçlarını çeviriyor, koluna yatırıyor, ara sıra yumak geçiriyor, yüzüne gülen
İşte Atatürk'ün ilk nüfus cüzdanı. Burada.
Çocuklar da şakalaşan, amca
Ne için?
insanları.
Burada onunla ilgili tüm dünyadan kitaplar.
Resimlerini toplamışlar. Böyle şey yapmışlar.
Birçok fotoğrafı var burada.
Yapıştırmışlar.
Görmediğimiz. Burası alt katı. Şöyle içeriden de yukarıya çıkılabiliyor. Hemen şöyle üst kata çıkalım. Evet. Burası mutfak. Buraya girilmesi yasak. Bir tane balmum heykeli var. İşte burası Bitola. Bugün Bitola'ya gideceğiz. Orayı da görmeye. İşte burada yine çeşitli eserler. Dediğim gibi biz buradan çıkıp Bitola'ya, Manastır'a gideceğiz. Orayı da göstereceğim. Şöyle Selanik. Burada kişisel eşyaları var. Çatalı, bıçağı. Gördüğünüz gibi. Yine duvarda fotoğraflar var. Yine burada kişisel eşyaları. Yine burada bir oda. Ve annesi. İşte burada bazı fotoğraflar var. İşte kız kardeşi Makbule Hanım, annesi Zübeyde Hanım, babası. İşte eski Selanik. 1881 ile 1895 arasındaki bir Selanik fotoğrafı.
Ve burada evin bir krokisi var. Yine nerede? Onun bulunduğu bir kroki var. Bir üst kat daha var. O üst kata yine çıkmak istiyorum. Bir de şurada bahçesini tekrar böyle göstereyim. Şöyle şuradan yukarı çıkıyorum. Tabii şu an her şeyle ev yenilenmiş. İşte Atatürk'ün nasıl bir dünya lideri olduğunu gösteren burada bir kare var. Burası hamam. İlerideki lavaboyu görebiliyorsunuz. Ama kapalı. Oraya da girilemiyor. İşte 1919'daki Ankara. Şöyle. Bu da evin üst katı. Burada İstanbul'u gösteriyor 1899 ile 1919 arasında. Yani tanıdınız neresi olduğunu. Burada yine ona ait kişisel eşyalar var. İşte piposu, sigarası, kibriti. Yine burada o zamanlarda İstanbul'da yaptığı şeyler. Ve doğduğu oda burası. Bu odada doğmuş. Birkaç İstanbul fotoğrafı var burada. Burada kendisine ait şapkası, kemeri, cüzdanı. Burada hepsi yazıyor. Ve Kara Harp Okulu'ndaki künye adı. Yani duygulanmamak elde değil. 3 katlı oluşuyor. Böyle. Gayet güzel. Selanik'e gelip buraya gelmemek olmazdı. Şöyle şimdi aşağı inip dışarı çıkacağım. Dediğim gibi yani çok fazla eşyasının olmadığını ve o yüzden birçok eşyanın Dolmabahçe'den getirildiği söyleniyor. Şöyle burası Türk Konsolosluğu bahçesi. Giriş ücretsiz. Yunanistan'daki konsolosluk güzel bir şey yapmış. Gelin ecdadınızı tanıyın diye ücretsiz yapmış.
Kısaca burası böyleydi. Evet, Selanik'te günübirlik gezdik, yedik, içtik. Biraz etrafı gösterdim. Neler yapılabilir anlattım. Bir sonraki videoda Makedonya'da olacağım. Bitola ve Üsküp'te olacağım. Oradan da günübirlik neler yapılabilir göstereceğim. Abone olmayı, beğenmeyi, paylaşmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.